Geldiniz. Evet. Çok üşendim. Yeni uyandım şu an. Üstüm bu şekil. Pijamalar altında üşendim yani. Saçımızı Burçin'le biz akşam ördük. Bugün açmam sanırsam. Saçım böyle kalsın.
Bundan alayım mı? Kahve mavi içeriz diye.
Aa, ekler de al Burçin, ekler çok güzel.
Çok gelir.
Şuramı sivilce çıktı.
Çok gelir ha. Kalori açısından yoksa yiyorsun.
Tamam. Tamam.
Birisine karar verelim.
Arkadaşlar şu arkadakileri görmezden gelin, Burçin yaptı. O eşyalar falan gidecek, şuradakilerin hepsi. Ve arkadaşlar biz kahvaltımızı ettik. Edeli bayağı oldu. Burçin bu videoda yok. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, Betül ablamın evine gitti. Abimle birlikte. Ben bu evdeyim Serpil'le. Birazdan yemek yapacağız. Ve annem ne aldı biliyor musunuz? Göstereceğim arka kameradan arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Ben arka kameraya alayım. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Hepimiz şu an şunları yıkayacağım. Makine dolu çalışıyor. Yemeğimi yedim arkadaşlar. Makarna yedim, çorba, mercimek ve cacık. Marul cacığı arkadaşlar. Ve şimdi bulaşığa geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bulaşık bitti. Bir de size yemek yerken de fazla çekemedim çünkü iş güç yapıyorum. Çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Bulaşıklar şöyle oldu. Yıkadım elimle. Minnoş tuzluk da gözüküyor ve birazdan size kameraya dönüş yapacağım. Burçin yok ama arkadaşlar, biliyorsunuz, sizlere söyledim. Ve ben devam ediyorum <laughs> tek başıma ve ablam var, Serpil ablam. Arkadaşlar, biz Serpil ablamla dost kazıyor oynuyoruz. İki kişiyiz. Burçin yok. Serpil'e bir tane yedirdim burada.
Abi kestik ya iki tane şansa bak.
Annem de MasterChef'i açtı. Neden açtın?
İki tane mi kestin?
İki tane kestik tabii, baktık tadına.
Şöyle.
İçine baktık.
Ama kağıdımı gösterme. Serpil görecek. Kağıdıma bakma. Arkadaşlar, dost kazığını bitirdik mecbur. Şu an kaça kadar oynamışız? 8. Kazanan Serpil arkadaşlar. Ben 906, Serpil 754. Sonuncuyum ya. İkinci oldum. Olsun. Şu an oturacağım arkadaşlar öyle.
Arkadaşlar ablamın arabasını gösteriyorum size şu an. Şöyle fena. Ve size şu an dıştan da göstereyim ben. Arkadaşlar bu kapının bir özelliği var. Tek kapı. Bir tane kapısı var. Ve burası da böyle arkadaşlar. Gördünüz. Kapatabilirsin. Şöyle çekeyim. Tamam. Arkadaşlar gördünüz işte böyle bir araba göstermek istedim. Kahve falan içtik, öyle oturduk. Bakar mısınız? Pijamayla gezdim bugün tüm gün. Bir tişörtümü değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Burçin yanımda gösterdiğim buradaki bütün eşyaları, poşetleri götürdük arkadaşlar, eşyaları.
Geldim, benim babam aldı götürdü. Tuğçe gitti aldılar.
Ve 5 kez bu apartmana 6 kez inmiş olabilirim 5.
5. kat.
katı. Ve küçücük bir tatlım var benim şu an göstereyim.
Ben götürdüm ama o bölüştü evdekilerle.
Böldüm. Bir tane tüm değil de tüme benzer bir şeydi yani. 3'e böldüm. Bu benim.
Bu arada arkadaşlar Tuğçe bensiz videoyu 7 dakika çekmiş.
Ceviz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama ben sıkılmasınlar diye evde oturduğum şeyleri çekmek istemedim. Bazı gereksiz şeyleri. Yani belki sıkılırsınız. İş güç yaparken daha çok seviyorsunuz bir şeyler.
Bugün ben de makarna yedim. Domates turşulu kolalı. Arkadaşlar kışlık çıkartacağız da güzel bir video gelsin bir şarkılı. Bir de tek renk challenge çekeceğiz ama bir yani kendimizi toparlamamız lazım.
Hı.
Yani çünkü full temizliğe ayıracağım.
Evet.
Bir de TikTok'ta da aktif olmamız lazım. Öyle arkadaşlar. Açılma tamam mı?
Saçım bozulmuş ya. Burçin kirli sepetimizi göster yine. Bunu at.
Arkadaşlar buraya kattık. Şöyle göstereceğim. Ayıcıkları yere attık. Güzelse yorumlara yazın. Ben daha önce hiç böyle bir şey istemiyordum. İstemedim de annem almış. Tuğçe ile bana.
Fiyatı ne kadardı?
Fiyatı 700'den 500'e mi inmiş?
500 TL.
İndirimdeyken almış. Öyle. Öyle de güzel. Ne yapacağız bilmiyorum biz.
Aferin içtim bu sefer. Babam sağ olsun unutmamış almış. Babam da işte.
Ne yapacağız ki bilmiyorum. Üstümü değiştirmek hiç istemiyorum.
Ben kalsa böyle yatarım.
Bir gün zaten bu pijamaylayım. Altındaki.
Gezdim.
Değiştiremem ben, çok üşengecim. Yani rahatı severim ben.
Ne yapacağız?
Rahatıma düşkünüm. Falan oldu video.
Yes madam. Yes madam.
Tamam.
I like, lütfen I like. Please I like. <laughs> Sesim gitti.
Lütfen like atın.
Please I like.
Ben de size bunu söyleyeceğim. Red.
Kırmızı diyorsa. Ama şöyle İngilizceye geçmeyelim şimdi. Onlara doğru bir şeydi. Onlarla ilgili.
I love you.
Dur. Ben de bir şey diyorum. Düşünüyorum. You. Ama arkadaşlar İngilizceyi tam bilmiyorum. Yeni yeni başlıyorum.
Ama ben lise zamanlarımda daha iyi biliyordum, unutmuşum.
You sweet smile. Ama nasıl tersten mi okunuyor, tersten mi söyleniyor hiç bilmiyorum. Öğreneceğim.
Aksanlı konuşuyor olabiliriz.
<laughs>
Bilmiyoruz çünkü.
Benim mi? Yani boş verin ne dediğimi. Bakın çeviriden.
Evet.
Bilmeyenler.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar dolabın dağınıklığına bakar mısınız?
Bence bizim dolap en kötü dağınık hali diyebilirim.
Ha, ilk defa bu şekilde bu kadar oldu. Bilemiyorum niye.
Kışın çıkartacağız ya.
Bence kışlık çıkarıyoruz ya, şuraya atıyoruz karışmasın diye. Böyle olmuş. Şu tarafa da bakacağım. Bu dolap böyle komple. Tuğçe ile benim. Biz kendimiz karışık kullanıyoruz arkadaşlar. Burada komple.
Çantamın komikliği peki kahverengi.
Onu kullanmadım hiç. Burada dağınık arkadaşlar. Ve şu dolap da bizim. Burası makyaj dolabı tarzı bir şey. Masa almadık.
Yani saç falan var. Parfüm.
Şu kedi sepeti de tek Tuğçe'yle bize ait artık. Böyle değil mi? Evet arkadaşlar. Ben üstümü değiştireceğim. <laughs> O önüm açılmış. Bu şekilde ve sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Tuğçe sabah size gösterdiğimiz çorabı kaybetmiş. Ben de meraktan bakacaktım yerime, yani şeyi iyi mi? Kumaşı mı dersiniz neyi? Bulamadı. Saat 12'ye geliyor arkadaşlar. Benim dişimi fırçalayıp duamı edip yatmam lazım. Çünkü
Harita açtım ya öyle ulti kötü.
ışıktan dolayı.
Şuraya atalım.
Bir şey olmaz.
Ben tişörtü bulamıyorum ya çorabı.
Bunu niye? Ay çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bulamıyor Tuğçe. Ben de böyle boş boş bu ayıcıkların üstünde yattım. Zavallılarım. Çok seviyorum bunları. Böyle çorabı bulsa gösterecektim.
Yok ya, yer yer benim içine girmiş ya.
Tuğçe bulamıyor.
Yani çünkü baştan aşağı temizlik yapacağız arkadaşlar.
Aha buldum.
Ver bakayım.
Araya düşmüştür. Kamerayı açısını değiştirme, silelim.
Okey, değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları deneyeceğiz.
Evet. Benim denemeye gerek var mı?
Ve bu arada evde çok ses geliyor. Herkes tablet, televizyon açmış, telefon.
Televizyon seslerine kusura bakmayın.
Bu arada Tuğçe bunun pembesini istemişti. Farklı renkliydi. Ben mavisini aldım diye annem de dedi sen de aynısını al, ikizsiniz dedi.
Aynısını.
Bu sefer Tuğçe fedakarlık yaptı.
TikTok'ta bir tane akım var ya, çorap çorap çorap.
Böyle. Bunlar kışın evde giymelik ya da taytın üstüne çekmelik aldım. Bak çok güzel bu. Bu çok güzelmiş.
Çok tatlı. Ama ışık parlıyor aslında, daha iyi.
Saniye.
Tamam.
Bakın. Böyle giydim. Eşi. Şöyle tutup göstersene.
Dur, gözüme bir şey gitti.
Bakayım.
Bir şey var ama içinde bak batıyor.
Dur. Tamam. Çıktı herhalde. Öyle arkadaşlar. Tırıtım. Eşleri var arkadaşlar. Siz ayağımda farklı renk görün diye yaptım.
Bir yeşil var. Göstereyim, bu kadar işte arkadaşlar.
Şimdi bunların size bir tanesini katladığımı, nasıl katladığımı göstereyim.
Bu sefer herhalde çorap takıntımız başlayacak gibi geliyor.
Kışın öyle oluyor. Yazın hiçbir şekilde ben çorap giymem ayakkabı giymekten sonra. Ve uzun giymem kolay kolay.
Arkadaşlar.
Bak şöyle artı bir şekilde katıyorum. Sonra bir kenara katıyorum. Sonra bir kenara. Sonra bu üstü, sonra bu. Olmadı ama şu şekilleri. Böyle katlıyorum ama olmadı şu an. Şuradan katlanmış göstersen bir tane. Böyle katlıyoruz arkadaşlar ve sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz dişimizi fırçaladık bu arada.
Zaten diş randevusu alıp alıp bir hoş olduk.
Evet.
Temizleteceğiz arkadaşlar.
7 Kasım'da temizleniyor ve 8 Kasım'da doğum günüm. Ve 20'likler çekilecek, 6 tane dolgum var. Çok bu zamanım var. Ve bu arada arkadaşlar Tuğçe Heyde'yi oynuyor.
Haydar.
Ve yatacağız arkadaşlar.
Ben Haydar diyor.
Buradaki saçımı bu yaz tatilinde bilirsiniz. 2 ay oldu. Dipteydi, uzadı.
İyi bile uzadı. Bir daha öyle bir şey yapmaz herhalde.
Bakın bayağı uzadı. Nazar vurduruyordum. Sevmiyordum önü uzadığı için. Yana alıştırıyorum şu an sıfırdan uzadığı için. Bir şey diyor musun?
Yok. Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediyseniz sarmadan izleyenlere teşekkür ederim.
Çok değişik tutuyorum.
Bizi sevenleri çok seviyorum.
Veririz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.